Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sıfırdan Türkçe Kampı onuncu derste karşınızdayız. onuncu günle hocam on gündür devam ediyor, şükürler olsun, bomba gibi gidiyoruz. Sıra geldi hocam altın değerinde bir konuya. Hiç uzatmayalım, hemen dalalım konuya. Cümlenin ögeleri. Öncelikle öğe değil de öge olduğunu vurgulamakta fayda var. Cümlenin ögelerinden ortalama iki soru geliyor arkadaşlar. O yüzden çok çok değerli. Tek başına bir cümlenin öznesini, yüklemini yani ögelerini daha doğrusu bulma istenebilir. Yanlış öge ayrımı sorulabilir. Cümle verip tamamlandığı zaman şu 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 öge sırası oluşur diyebilir. Hangi ikisi aynı öge sıralamasına sahiptir, özdeştir falan filan. kırk türlü soru tarzı var. Soru tarzları için videolarım var, izlersiniz. Şimdi döndük derse hocam. Cümlenin ögeleri. Şimdi cümlenin ögesi dediğimiz zaman iki şey var aslında. Şu öge dışı unsur biraz daha dışarıda kalsın, adı üzerinde olsun. Şimdi asıl öge var, bir de yardımcı öge var. Asıl öge dediğimiz şey olmazsa olmaz demek. Yani bir cümlenin ögesini bulmanız için yüklem ve özne olması zorunlu. Özne ve yüklem olmazsa cümlenin ögelerini bulamazsınız. Mutlaka ikisi de olmak zorunda. Ha, özne bazen gizlenecek, gizli özne olacak. Bazen güya özne canım diyeceğiz. Sözde özne olacak yani. Bazen gerçek özne olacak. Bazen son dönemlerde uydurulan örtülü özne olacak. Yani cümle edilgen ama özne belli falan filan gibi şeyler olabilir. Ama yüklem net hocam, bildiğin gibi. Başta olabilir, ortada olabilir, sonda olabilir. Neyse konuşacağız. Bir genel toparlama yapalım. Gireceğiz şimdi konuya. Şimdi asıl ögeler yüklem ve özne. Yardımcı ögeler nesne ve tümleç. İşte belirti nesne, belirtisiz nesne, doğal tümleç, zarf tümleci, edat tümleci. Yani yardımcı öge dediğimiz şey şu. Olmasa da olur. Nesnesiz cümle yazılabilir öge bulurken. Tümleçsiz cümle yazılabilir öge bulmada ama yüklemsiz, öznesiz cümlenin ögeleri bulunmaz. Bu önemli. Tamam, cebinizde kalsın. Şimdi kavram haritalarıyla anlatacağız demiştik. Bakın kavram haritasını vurguluyoruz. Çok çok önemli bu. Çünkü yarın bir gün aşağıdakilerin hangisinde asıl ögesi bilmem ne olan derse bakma diye söylüyoruz bunları. Aşağıdakilerin hangisinde yardımcı ögesi şöyle olan bir cümle gibi bir cümle gibi bir soruyla karşılaşırsanız te- ters köşe olmayınız diye anlatıyorum. Ana başlıkları lütfen bilin arkadaşlar. Şu ana kadar bütün konuları tabloyla aktardık. Lütfen tabloları not ediniz. Tamam. Peki öge dışı unsur ne demek? Yani cümlenin ögelerini dahil etmeyeceğimiz şeyler nelermiş? Bağlaçlar, D bağlacı, V veya çünkü fakat vesaire. Veya ünlemler, eyvah. Mesela bunun sorusu yok arkadaşlar. Nasıl bulacağız? Hocam bunun mantığı ne, mantığı bu. Eyvah diyor mesela. Hadi bakalım ne soracaksın? Nasıl bir ses çıkardı? Eyvah. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl soracaksın ya? Bunun sorusu yok. Ara sözler. İşte Ankara'ya, doğduğum şehre hatırlayacaksınız. yüz yıllık örneğimdir benim. <laughs> Doğal olarak ara sözlerde öge dışı unsurlardır. Yani cümlenin ögelerine dahil edilmez. İşte ben de geldim. D'yi çizelim. Hayır. D'yi hiçbir şey katmıyorsun. Ben geldim. Ben özne. Geldim yüklem. D boşta kalıyor. Tamam. Onu da göstermiyoruz. Öge dışı unsurlar lütfen dikkat, ya da cümle dışı öge falan gibi şeyler de söylenebilir. Öge dışı unsurlar cümlenin ögeleri gösteriminde yok arkadaşlar. Yani nesne, öge dışı unsur, yüklem. Böyle bir şey yok. Nesne, yüklem, bu kadar. Yani öge dışı unsurları hiç görmezden geliyoruz, haberiniz olsun. Şimdi yükleme baktığımız zaman Birinci adımınız mutlaka yüklem olmalı arkadaşlar. Birinci adım yüklem olmak zorunda. Çünkü yüklemi doğru bulursanız, ilk olarak onu bulursanız bütün soruları ona soracaksınız. Diğer ögelerde tak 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 gelir çorap söküğü gibi. Fakat tutup da hocam burası kesin nesnedir, burası kesin dolaylı falan diye atlarsak cümleye gittik. Yüklemi yanlış buluruz, ögeyi yanlış buluruz. Birinci adım yüklem. İkinci adım mutlaka özne. Şimdi yüklemi bulurken herhangi bir soru sormuyoruz değil mi? Yüklemi bulurken herhangi bir soru sormuyoruz ama öznede soruyoruz. Sorularımız kim ve ne? Aynı sorular belirtisiz nesnede de geçerli. Özellikle ne sorusu tehlikelidir. Doğal olarak ikinci adım olarak, yani yüklemden sonra ilk olarak özneyi bulmazsanız nesneye özne, özneye nesne diyebilirsiniz. Hocam ben hiç anlamadım ya bu dediğinizi. Bir örnekle gösterir misiniz? Bakın dikkat. Mesela kalemi düştü. Çok güzel bir örnek arkadaşlar bu. Çok sık vurguladığım bir örnek. Çok verdiğim bir örnek. Şimdi normal bir öğrenci, daha doğrusu zayıf bir öğrenci diyeyim. Zayıf bir öğrenci şunu yapar. Düştü yüklem, neyi kalemi belirtili nesne. Geçer gider. O öğrenciyi durduracaksın yolda, tutacaksın böyle. Nereye gidiyorsun? Hop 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 diyeceksin. Ya böyle işaretledin geçtin de özne nerede diye soracaksın. O öğrenci önce şöyle bir bakacak. E, onun, e, onun kalemi diyecek. Sen de diyeceksin ki onun diye bir özne olmaz. Çünkü gizli özne sadece ben, sen, o, biz, siz, onlardır. Yani onun, benim falan diye gizli özne yok. Doğal olarak bakın dikkat. Birinci adım yüklemi bulmak. Düştü yüklem. İkinci adım özneyi bulmak. Düşen ne? Kalemi. İşte özne arkadaşlar. Değil mi? Aman dikkat. Çok çok önemlidir. Ya şu örneği anlayan öğrenci burayı bitirdi. Bu sayfayı yırt at gitsin. Uygulamaya geç. Ya o kadar önemli. Onu sana söyleyeyim. Çok çok değerli. Çok dikkat. Bütün I, I, U, Ü'ler yani neyi sorusuna cevap verenleri hemen nesne olarak adlandırmayın. Önce yüklem sonra özne bulun. Bakın bu sıraya uymasaydık buna nesne diyecektik. Özne hiç olmayacaktı ortada, tamam. O yüzden ilk adım yüklem, ikinci adım özne. Şimdi yüklemin herhangi bir sorusu olmadığı için bulmak biraz zordur yüklemi. Hemen böyle düştü dedim ama basit bir örnek bu. Düştü gitti, tamam, bunu biliyoruz. Ama böyle bir deyim olsaydı değil mi? Gözden düştü gibi. Görmek o anlamda biraz daha zor olabilirdi. Ya da mesela şöyle olabilirdi. Ne desin? Bunlar onun anlattıklarıdır desem. Anlattıklarıdır. Çok böyle sıkıştırmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Çünkü birazdan göreceksiniz. Yani burada çarşaf çarşaf. Hemen dur şöyle göstereyim. Şu başlık, bir başlığımız daha var ondan sonra. Bakın burada bir sürü örnek var arkadaşlar. Tek tek irdeleyeceğimiz için buraya sıkıştırıp anlatabildiğimi anlatıyorum. Tamam, orada zaten örnekleyeceğiz. Peki bunlar onun anlattıklarıdır. Yüklem nedir? Anlattıklarıdır dersen onun kelimesi boşta kalır. Onun anlattıkları. Burada bir belirtili isim tamlaması var. Onun anlattıklarıdır yüklem. Ne onun anlattıklarıdır? Bunlar. Özne.
Bakın dikkat. Lütfen tamlama olup olmamasına dikkat ediniz. Yüklem tamlamaysa onu görmek zordur. Genelde öğrenci tek sözcük arar. Geldi, gitti, baktı. Bunun sorumlusu biziz. Ali geldi, Mehmet gitti gibi örnekler yazar da gitti geldileri yüklem dersek öğrenci de haklı olarak bu tarz şeyler arar. Tamlamalara dikkat etmemiz lazım yani. Bol bol tamlamalı örnek vermemiz lazım değil mi? Aman dikkat. Tamlama olup olmadığına mutlaka bakın. Tamlamaları, deyimleri yani kelime gruplarını ayırmamanızda fayda var yüklemi bulurken. Özneye geldiğimiz zamansa kim ve ne sorularını sorduk. Özne gerçek olabilir arkadaşlar. Yani cümle içerisinde yer alabilir. Mesela desem ki ben onu anlıyorum desem, cümle böyle olsa ben onu anlıyorum. Anlayan kim? Bakın anlıyorum yüklem. Anlayan kim? Ben. Buna özne yani gerçek özne diyoruz. Eğer işi yapan cümlenin içerisindeyse gerçek özne. Cümlenin içerisinde değilse gizli özne diyoruz. Mesela onu anlıyorum. Bakın çok net arkadaşlar. Vallahi bu kadar. E hocam yazdığın örnek basit zor. Onlara hiç girme. Rahat bu yani. Olay bu. Hiç kafan karışmasın. Daha ötesi yok yani. Gizli özne daha ne olabilir? Ben sen o biz siz onlar işte. Onu anlıyorum. Kim anlıyor? Ben. Cümlede yok ama işi yapan benim belli. Gizli özne diyoruz. İşi yapan cümlede yoksa gizli. Tamam. Başka ne var hocam? Sözlü özne var. Sözlü özneyi de aslında çatı muhabbetinde söyleyebiliriz ama ögeleri atacağım demiştim orada hatırlayacaksınız. Şöyle mesela desem ki konu anlatıldı. Şimdi normalde ne yaparsın? Normalde şöyle gidersin. Bak hiçbir şey bilmiyor, bilmiyoruz. Sıfırız diyelim. Anlatıldı yüklem, anlatılan ne konu özne. Bu normalde doğrudur biliyor musun? Özne yüklem bitti. Ama sınavda senden detay istedi diyelim. İlla sözlü özneyi bul dedi bana. Ya da işte içinde sözlü özne olan bilmem ne. Soruda böyle geçiyor diyelim. Hemen yükleme geliyorsun. Anlatılmak. Ha, L eki var. Birileri tarafından konu anlatıldı. B T de geliyor birileri tarafından. Edilgenmiş bu. O zaman benim özne dediğimin yanına bir S koyayım. Sözde özne olsun. Ha, mantık bu, tamam. Yani siz özne yüklem bulun geçin gitsin. Sorun yok. Ah, sana sorarsa direkt olarak sözlü özne derse o zaman yükleme bak. Edilgen çatılıysa L ya da N eki varsa, birileri tarafından yapıldığı anlamı varsa, yani iş yapan belli değilse senin özne dediğin şey hemen sözde özneye dönüşecek. Tamam, içiniz rahat olsun. Ya bu şu demek arkadaşlar. Hani demiştik ya asıl öge yüklem ve özne olmadan olmaz. Bu cümlede özne yok. O yüzden bir tanesini özne kabul ediyoruz. Güya özne oluyor yani. Bir anlamda sözde özne. Özne değil ama o an öyle kabul edelim gibi bir şey bu, tamam. Bunun mantığı budur. Bir de örtülü özne var arkadaşlar. Örtülü özne ise edilgen çatıda öznenin belirgin olduğu durumlar. Mesela belediye tarafından, saçma ama yani çok hoş bir örnek değil. Yani daha doğrusu çok hoş bir başlık değil örnek yerinde de. Belediye tarafından temizlendi mesela. Kaldırımlar belediye tarafından temizlendi. Normalde temizlemekten temizlenmek birileri tarafından. Yüklem edilgen, kimi yaptığını bilmiyoruz ama cümlede belediye tarafından diyor.
Yani hocam tarafından, belediyece, yani C C ya da tarafındanla sağlanan özneleri ise örtülü özne kabul ediyoruz. Tamam, son dönemlerde uydurulan ve alakasız saçma sapan bir başlıktır. Bilin, yabancı gelmesin. Tamam. Yüklem her şeyiyle ekranda. Özne eksiksiz bir şekilde tahtada, ekranda, sıkıntısız. Geldik yardımcı ögelere arkadaşlar. Yardımcı ögeleri zaten biliyorsunuz. Nesne dediğimiz şey belirtili ya da belirtisiz olmak üzere. Şöyle belirtisiz diyeyim. Şuraya da belirtili diyeyim. Hiç böyle bir tablo yapacağım aklıma gelmezdi bir anda. Yukarı doğru çıktım doğaçlama şu an. Evet. Belirtili ve belirtisiz. Unutmayın lütfen. Ögelerde hangi soruda hangi ek varsa cevabında da o ek olmak zorundadır. Mesela belirtiliyi bulmak için neyi, kimi ve nereyi sorularını sorarız. Hocam nere deyince dolaylı tümleç değil mi o? Hayır. O nereye? Nerede? Nereden değil mi? Nereyi, kimi, neyi, nereyi? Bu belirtili nesnenin sorularıdır. İşte masayı değil mi? Masayı topladı. Neyi? Masayı. Beni çağırdı. Kimi? Beni. Burayı temizledi. Nereyi? Burayı. Tamam. Bu. Belirtili nesne olması için bir sözcüğün I, I, U, Ü eklerinden bir tanesini alması zorunludur. İçinde I, I, U, Ü geçmeyen bir belirtili nesne yoktur. Çorba belirtili nesne olamaz. Çorbayı belirtili nesne oldu. Sıra belirtili nesne olamaz. Sırayı hah belirtili nesne oldu. Duruma göre tabii, yani az önce de kalemi dedik, özne dedik, o ayrı bir konu değil mi? Cümle içerisinde bu dediklerim değişebilir. Ama belirtili nesne olması için mutlaka I, I, U, Ü eki alması zorunlu. Belirtisizde ise arkadaşlar kim ve ne, özellikle ne sorusuna odaklanacağız. Ne olsun mesela? Elma getirdi. Hemen yazalım. Elma getirdi dedim. Getirdi yüklem. Kim? O gizli özne. Ne getirdi? Elma. İşte belirtisiz nesne. Tamam, bu kadar basit. Şimdi ne diye soracağız? Özneyle karışabilir. O yüzden önce yüklem, sonra özne, sonra ne buluyorsam bul. Bulamaya önemli değil ama mutlaka önce yüklem, sonra özne. Ama yine de arkadaşlar ne anlatırsak anlatalım. Şimdi açık açık söyleyelim. Cümlenin ögelerinde yüklemi bulamıyorsan hepsi hikaye. Yüklemi anlamıyorsak, yüklemi bulamıyorsak, yüklemde sıkıntım var diyorsak şurası tamamen hikaye. O yüzden uygulama ve konu anlatımlarına bakarken şu yüklemle ilgili yaptığım yüzlerce binlerce uygulama var arkadaşlar. Onlara lütfen bir bakın. Yüklem nasıl bulunmalı? Neye dikkat etmeliyiz? Tamam, yüklemi bir hallederseniz bunları sorularını zaten bilmeyen yok. Her şeyi yaparsınız. Tamam. Nesne cepte. Belirtili belirtisiz. Tümlece baktığımız zaman arkadaşlar edat tümleci var. Yine böyle uydurma tümleçlerden bu edat tümleci. Zarf tümleci yüzyıllık tümleçtir. Dolaylı tümleç yüzyıllık tümleçtir. Dalaylı oldu bu. Ha, dolaylı tümleç. Şimdi hocam edat tümleci sorulmaz da sorulursa sorusu şudur. Kimle neyle arkadaşlar? Tamam. Kimle ve neyle diye sorarsınız. Arabasıyla geldi. Normalde nasıl geldi arabasıyla? Zarf tümleci deyip geçeriz buna. Yanlış olmaz. Ama sınavda olur da edat tümlecini, E T'yi falan bir yerlerde görürseniz ha edat tümlecini bulmamı istiyor ya dersiniz ve kimle neyle sorularını sorarsınız. Tamam. Zarf tümleci için arkadaşlar lütfen dikkat. Ne zaman sorusu olabilir?
Ne kadar olur, nasıl olur duruma göre sorular artabilir arkadaşlar. Zarf tümleci de zarf fiil yardımcı olabilir size. Zarf fiiller zarf tümleci yaparlar. O cepte kalsın. O çok önemli. Aman dikkat arkadaşlar. Değerlidir. Zarf tümlecini bulurken işte geldi, ne zaman geldi? İşte dün geldi. Dün zarf tümleci gibi. Ne zaman, nasıl, ne kadarlar çok sık karşınıza gelecek. Dolaylı tümleçte ise arkadaşlar lütfen dikkat. Kime, kimde, kimden? Neye, neyde, neyden? Nereye, nerede, nereden gibi sorular var. E D'den eki mutlaka olmalı. Şimdi zarf tümlecinde bir neden sorusu var. Bir de dolaylı tümleçte neyden var arkadaşlar. Neyden şurada. Neyden aman dikkat. Ya şurada neyden yazdığını hiç kimseye <laughs> kabul ettiremem, onu söyleyeyim. Yani neyden yazdığını biliyorum, yemin edebilirim ama ispat edemem muhabbeti bu. Burada neyden yazıyor. Şimdi neden sorusu tehlikeli arkadaşlar. Neden yaptın? Neden, niçin anlamında soruyorsa zarf tümleçtir. Yani danden eki almış bir sözcük den dolayı anlamını katıyorsa zarf tümlecidir. Katmıyorsa dolaylı tümleçtir. Şöyle bir örneğim vardı, hatırlayacaksınız. Hemen şu altı kullanalım. Mesela evler diyelim. Bu örneğim klişedir. Evler fırtınadan etkilendi. Şimdi etkilendi yüklem. Etkilenen ne? Evler özne. Şimdi fırtınadan ne diyeceğiz? Öğrenci diyor ki mesela neden etkilendi? Hocam zarf tümleç değil mi? Hayır. Fırtınadan dolayı etkilendi diyebilir miyiz? Hayır. Den dolayı anlamında kullanılmamış burada. O zaman bu dolaylı tümleçtir. Ama fırtınadan, bakın dikkat. Fırtınadan bütün evler yıkıldı dersem. Şimdi yıkıldı yüklem, yıkılan ne? Bütün evler falan filan özne. Peki fırtınadan ne diyeceğiz? Neden yıkıldı mı diyoruz? Dikkat. Fırtınadan dolayı, yani şu danden eki den dolayı anlamında kullanılmışsa cümlede kesinlikle zarf tümlecidir. Kullanılmamışsa dolaylı tümleçtir. Bunu lütfen cebinize koyun. Bu görebileceğiniz en sağlam vurgudur. Yoksa dolaylı tümleç nedir ki yani? Evde, evden eve, bu kadar basit işte, nedir yani? Ahmet'e, Ahmet'te, Ahmet'ten. Arabaya, arabada, ya bu bu yani. Nedir yani dolaylı tümleç? Ama şunları da söyleyelim hadi gelin isterseniz. Nesne için, nesne için düz tümleç deniyor arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Gelin ikinci adlarını da yazalım üzerlerine. Nesne için düz tümleç deniyor. Zarf şey, dolaylı tümleç için, ben de bu arada bir kalem değişikliği yapmaya çalışıyorum. Dolaylı tümleç için yer tamlayıcısı deniyor. Bunları lütfen unutmayınız. Tamam, çok çok önemli bunlar. Dolaylı tümleç yer tamlayıcısı olarak da geçer. Bence burada çok sıkıntı yok. Birazdan örneklere geçeceğiz zaten. Tamamını örnekleyeceğiz. İçiniz rahat olsun. Ben şunları şöyle bir çizeyim hocam.
İçimiz iyice bir rahatla. Bu nasıl bir ses Allah'ını seversen. Beni rahatsız etmedi ama eminim rahatsız olanlar vardır. Bu iki kalem iflas. Hemen bunları yanımızdaki kalemimize atalım. Evet, süper. Bu da iflas sayılır. Bunu da bir atalım da, bu bayağıdır çünkü her videoda kullandık bunları. Çok normal. Tamam, böyle çizdiğimden değil yani, içiniz rahat olsun. Nihayetinde videolar dışında da birçok şey yazıyorum. O yüzden yaza yaza gidiyor. Evet. Geldik öge dışı unsurlara. Mesela ben de yaptım demiştim arkadaşlar. Ben de yaptım. Yaptım yüklem. Ben özne. De boşta. Cümle dışı unsur. Tamam, bunları hiçbir şeye dahil etmeyin lütfen. Ya da işte vah tüh ara ünleme girer. İşte ara sözü zaten biliyoruz. İstanbul'a, çok sevdiğim şehre gidiyoruz. Ara sözler genelde iki kısa çizgi ya da iki virgül arasında verilir. Onları da lütfen herhangi bir ögeye dahil etmeyin. Burada şunu söylemek lazım. Ara sözler için açıklayıcısı ifadesini çok tercih ediyorlar arkadaşlar. Açıklayıcısı. Herhangi bir ögenin açıklayıcısı. Ha, şurada yer varmış. Vallahi yer aradım. Yer aradım, yer aradım. Ha, mesela şunu söylüyoruz arkadaşlar. Diyor ki ne desin? Ahmet'i, bakın dikkat. Çok sevdiği arkadaşını, çok sevdiği arkadaşını getirmedi desem. Cümle böyle olsa, şu an salladık. Ahmet'i çok sevdiği arkadaşını getirmedi. Getirmedi yüklem. Kim getirmedi? O. Gizli özne. Kimi? Ahmet'i. Belirtili nesne. Tamam. Çok sevdiği arkadaşını ise arkadaşlar belirtili nesnenin şunun açıklayıcısı. Şimdi ben bu cümlenin ögelerini gösterirken belirtili nesne, bakın dikkat, ve yüklem diyeceğim. Yani cümle dışı unsuru yazmama gerek yok. Ha, soruda baktın C şıkkında yazmış, kabul ederiz. Ama yazmanıza gerek yok. Nesne ve yüklemden oluşan bir ögedir, şeydir bu. Cümle bulumudur bu. Öge bulumu. Şimdi iki virgül arasındaki bu kısma çok sevdiği arkadaşına ara söz diyoruz. Ara söz, ara söz, dikkat. Tamam. Ara söz kendisinden önceki öznenin açıklayıcısıdır. Nesne olsaydı ne şey, özne olsaydı öznenin açıklayıcısı diyecektim. İşte nesne oldu, nesnenin açıklayıcısı dedim. Dolaylı tümleç olsa dolaylı tümleç. Eve, virgül. Şu çok sevdiğim yere, virgül, gidiyorum. Eve dolaylı tümleç. Çok sevdiğim yere ise dolaylı tümlecin açıklayıcısı. Yani yarın bir gün sınavda aşağıdakilerin hangisinde öge açıklayıcısıyla verilmiştir gibi artistik bir soru gelirse dikkat et diye söylüyorum. Tamam. Açıklayıcısını söyledik. Ögeleri sorularını söyledik. Her şeyiyle cümlenin ögeleri arkadaşlar ekranda. Eksiksiz bir anlatım oldu. Güzel bir anlatım oldu, inşallah faydalı olmuştur. Şimdi geldik hocam neyine? Uygulamalarına. Hadi başlıyoruz. Uygulama çözeceğiz. Uygulama. Ama dur. Dur. Sürpriz. Sürprizimiz var. Vurgu. Nereye geçiyorsun hocam? Vurgumuz var. Vurgu. Bu ne demek? Ya cümlede vurgu. Hocam gelin bir bakalım. Ya hocam bu yüklemden önceki kısım değil mi işte? Aa, yetmez. Bize o yetmez. Bakın dikkat. Bir. Ne diyor?
Ablamla diyor. Ablamla bugün tiyatroya, dikkat lütfen, tiyatroya gittik. Şimdi bu bir fiil cümlesi değil mi? Yüklemimiz fiil çünkü. Gittik yüklem. Yüklemden önceki öge nereye? Tiyatroya. Dolaylı tümleç. Bu cümlede arkadaşlar, bu cümlede dolaylı tümleç vurgulanmış. Eğer cümlemizin yüklemi fiilse yüklemden önceki öge vurgulanan ögedir. Demek ki ben bu cümlede bunu vurgulamak istemiş. Bu cümle şöyle olabilirdi. Tiyatroya ablamla bugün gittik. Bu sefer de bugün zarf tümleci vurgulanırdı. Ya da bugün tiyatroya ablamla, kimle ablamla edat tümlecini vurgulamış olabilirdim. Yani eğer yükleminiz eylemse, gitmek, bakmak, görmek fiilse yüklemden önceki öge vurgulanan ögedir. Bu tamam. Peki bunun dışında diyelim ki yanında uzun süredir duran şey, uzun süredir duran şey çantaydı desem. Bakın arkadaşlar, çok önemli bir şey bu. Bak cümlede vurgunun bütün hallerini gösteriyorum. Eksiksiz gidiyoruz. Konu atlamak yok. Yani yüklemden önceki deyip geçemeyiz, kaçamayız. Dikkat. Şimdi yanında uzun süredir duran şey çantaydı. Yüklem ne arkadaşlar? Çantaydı. Ne çantaydı? Yanında uzun süredir duran şey özne. Aynı zamanda öge de bulmuş olduk. Şimdi eğer yükleminiz isimse çanta, masa, kalem, kamera, televizyon, duvar, cam falan filan neyse yükleminiz isimse vurgulanan öge yüklemdir. Bunu lütfen unutmayınız. Bakın fiil cümlelerinde yüklem fiilse bir önceki öge vurgulanıyordu. Yüklemimiz isimse yüklemin kendisi vurgulanır. Tamam, bu cümlede budur vurgu. Peki hocam soru cümlesi ise mesela diyor ki bize neden gelmedin? Soru cümlesi ise soru sözcüğü vurgulanır arkadaşlar. Tamam. Soru cümlelerinde yani yüklem fiilmiş, isimmiş, gelmedin, yüklem fiil demiştiniz hocam. Niye bir önceki? Bunlara girmiyoruz. Neden bize gelmedin de diyebilirdim. Bunun nerede olduğu önemli değil. Soru cümlelerinde bakın dikkat. Vurgulanan öge ne olursa olsun soru sözcüğüdür. Bunu lütfen unutmayın. Bu da üç. Bakın cümlede vurgunun en bilineni bir numara. İkincisi çok iyi, üçüncüsü harika. E bir de dördüncüsü var. Hocam devrik olursa ne yapacağız? Değil mi? Bu da bir de bu var. Başka da yok arkadaşlar. Başka alternatif yok. Açık bırakmadık yani. Gidiyorum gündüz gece diyor. Bak şimdi. Gidiyorum gündüz gece. Bu cümlede vurgulanan öge budur. Yüklemdir. Gidiyorum. Çünkü başa çekmiş bunu. Ama şöyle olsaydı. Gündüz gece. Bu da dördün açıklaması gibi. Gündüz gece gidiyorum.
Seninle desem mesela. Gündüz gece, bu da devrik, bu da devrik. Devrek diyecektim. Bu da devrik, bu da devrik arkadaşlar. Şimdi eğer devrik cümlede yüklem baştaysa hiç bunu düzeltmiyoruz. Çünkü ben bunu düzeltirim. Gündüz gece gidiyorum dedim. Cümle uzunsa nasıl düzelteceğiz? Yani sona alırım da. Şimdi önüne isim mi, ya yükle, özne mi getireceğiz, nesne mi getireceğiz, dolaylı tümleç mi getireceğiz değil mi? Kafamıza göre düzeltip yüklemini hocam kesin bu vurgulanmıştır diyemeyiz. Devrik cümlede yüklem baştaysa yüklemdir vurgulanan. Eğer yüklem ortada bir yerde kullanılmışsa yine fiil cümlesi mantığıdır. Bakın dikkat, kendisinden önceki öge vurgulanır. Kısacası cümlede vurguyla ilgili fiil cümlesi ise yüklemden önce, isim cümlesi ise yüklemin kendisi, soru cümlesi ise soru sözcüğü, devrikse baştaysa yüklem, devrikse ortadaysa yüklemden önceki kısım. Yani cümlede vurguyla ilgili yeryüzünde verilebilecek bütün bilgileri aktardım. Eksik yok arkadaşlar. Tamam. Cümlede vurguda hazırsınız. Ögelere zaten hazırsınız. E gelin isterseniz bir de uygulamalarına bakalım. Bunu da uygulamaya dökerseniz e sizden iyisi yok. Daha ne olacak Allah'ınızı severseniz ya. Daha ne olsun. Şimdi aldık siyah kalemi elimize. Siyah da bayağıdır kullanmıyoruz. Evet. Hukuk okumak istediğini söyleyince herkes çok sevindi. Dört öge. Bakın okurken herkes bunu çok rahat anlıyor artık değil mi? Sevindi yüklem. Kim sevindi? Herkes. Özne. Ne kadar sevindi? Çok. Zarf tümleci. Ne zaman sevindi? Vesaire vesaireyi söyleyince zarf tümleci. Var mı soru işareti? Yok. Gayet net. Anlatılan konular bir süre sonra dinleyici, dinleyiciyi olsun. Dinleyiciyi mutlu etti. Mutlu etti yüklem. Bakın etmek, olmak, kılmak. Bunları lütfen bütün olarak alınız. Ne mutlu etti? Anlatılan konular, özne. Ne zaman? Bir süre sonra zarf tümleci. Kimi? Dinleyici, belirtili nesne. Bu da tamam. Sınav sorularının zorluk seviyesini belirleyen şeylerdi. Sınav sorularının zorluk seviyesini belirleyen şeylerdi. Tamamıyla yüklemdir. Ne? Sınav sorusunun zorluk seviyelerini belirleyen şeylerdi. O, onlar. Yani gizli öznemiz var. Tamamı yüklem. Nasıl anladık hocam? Nasıl şey belirleyen şey? Seviyesini belirleyen şey. Zorluk seviyesini. Sınav sorularının, yani hep bir tamlama arkadaşlar. İç içe geçmiş isim tamlamaları, sıfat tamlamaları var. Allak bullak ayıramayız. Tamamı yüklemdir. Ağaçların arkadaşlığıydı sabahtan beri dinlediğim. Ağaçların arkadaşlığı, bakın tamlayan tamlanan, doğal olarak bunu ayıramazsınız. Yüklem ne? Sabahtan beri dinlediğim. Özne değil mi? Sabahtan beri zarf tümleci olamaz mı? Hayır. Ne zaman ağaçların arkadaşlığı değil ki? Cevabı yok. Sorularınızı cümleye değil, sadece yüklemlere sorunuz. Sorular yükleme sorulmalı. Dikkat. Zamanın en mert delikanlısıydı o. Zamanın en mert delikanlısıydı. Yüklem kim? O, öz, ne? Gayet net değil mi arkadaşlar? Aman dikkat. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz.
Ne diyor bakalım bu cümlede? Noktalı virgülün kullanım yerlerini yazarken annem, annemin, anamın diyecektim. Annemin sesini duydum. Duydum yüklem. Kim? Ben. Ne zaman? Noktalı virgülün kullanım yerlerini yazarken. Bu nasıl bir saçma bir cümle ya? <laughs> Ne alaka ya? Hani olabilir tabii günlük hayatta, neden olmaz? Çalışırken diyor, saçma sapan bir cümle bu ya. Anlamsal olarak hoş değil yani. Neyse. Zarf tümleci. Neyi? Annemin sesini. Belirtili nesne. Valla bu örnekten iğrendim. Olanları, şu dünküleri unutamıyordu. Unutamıyordu yüklem. Kim? O. Neyi? Olanları. Belirtili nesne. İki virgül arası cümle dışı unsurdur, geçtim. Ama belirtili nesnenin açıklayıcısı olduğunu da söyleyelim. Kalbindeki duygular onun neler düşündüğünü belirliyordu. Belirliyordu yüklem. Ne? Belirleyen ne? Kalbindeki duygular özne. Neyi? Onun neler düşündüğünü belirtili nesne. Gayet güzeldi bence. Gayet harikaydı. Şöyle bir artistik şey var, onu da söyleyelim. Daha önce konuştuk. Osman, çok çalıştın. Bakın arkadaşlar, bunun ögelerini bulan, yani Nirvana demeyeyim de artık bitti yani. Hani şu cümleleri anlayanlar bitirdi zaten de içiniz rahat olsun. Bir de böyle artistik bir şey var. Benim çok sık yaptığım bir artistik bu. Genelde yapamıyor bunu öğrenciler. Çalıştın yüklem. Kim çalıştı? Osman. Osman çalıştın. Olabilir mi? Saçma. Kim çalıştı hocam? Sen. Gizli özne. Ne kadar? Çok. Zarf tümleci. Osman ne hocam? Cümle dışı unsur arkadaşlar. O bir seslenmedir, ünlemdir adeta, değil mi? Cümle dışı unsurdur. Osman. Efendim. Çok çalıştın yeter. Değil mi? Mehmet buraya gel. Gel yüklem nereye? Buraya. Kim? Sen, değil mi? Mehmet ne olacak? İşte bu cümle dışı unsurdur. Cümlelerde bu tarz seslenmeler olabilir. Kopuk olur ama doğrudur tabii ki. Bu tarz seslenmeler cümle dışı unsurdur. Bunu da cebinize koymuş olduk. Şimdi cümlenin ögeleriyle ilgili her şey tamam arkadaşlar. Cümlenin ögeleri soru tarzları falan diye yazın. Kanalımda göreceksiniz. Soru tarzları burada çok çok önem taşıyacak. Konuyu bilmeniz bazen yetmeyebilir. Sorudan ne demek istiyor onu anlamak da gerekebilir. Soru tarzlarına da mutlaka bakın arkadaşlar. Onun dışında şimdi eksiksiz bir konu anlatımı yaptık arkadaşlar. Konu anlatımlarımız tamamdır bence. Hiç problem yok, hiç sorun yok. Bu arada kalemlerin takılış şekline, kalemlere takılma. Bu çok sık yaptığım bir artistlik benim. Hiç <laughs> düşme buna. Buna düştüğün zaman biter. Konu ölür. Neyse. Şimdi hocam güzelmiş bu arada. Kendimi de kapatmayayım ben, şöyle dursun, kafam gözüksün. Şimdi hocam cümlenin ögelerini bitirdik. Eksiksiz bir anlatım yaptık her şeyiyle. Örnekleri orada kıstım buraya atacağım için. Burada da bol bol örnek yaptık arkadaşlar. Yine de hocam bana yetmedi ya örnekler diyenler uygulama videolarıma ve konu anlatım videolarıma, soru çözümlerime baksınlar. Kanalda inanılmaz video var arkadaşlar. İnanılmaz sayıda. Yani dokuz yüz on bir dokuz yüz on iki falan olacak herhalde bu videoyla birlikte. Yani bunların yarıdan fazlası uygulama ve soru çözümü zaten. Yani fazlasıyla örnek var kanalda. İçiniz çok rahat olsun. Açın açın izleyin. Yani iki sene önceki, üç sene önceki uygulamaları, örnekleri, anlatımları da dinleyebilirsiniz. Sonuçta konu aynı konu. Hatta ben biliyorsunuz her sene baştan aldığım için konuları, orijinal, güncel baştan aldığım için ön, cümleler de örnekler de değişiyor. Yani yüz örnek serisi yapıyorum mesela üç yıldır. Üçünde de farklı mesela örnekler. E o zaman izlemeliyiz üçünde, değil mi? O yüzden içiniz çok rahat olsun. Videoları, uygulamaları izleyerek devam edelim arkadaşlar. Eh, çok yapmadığım bir vurgu. Abone olmayı da tabii ki unutmayalım. bir milyon plaketi için başvurumu yaptım arkadaşlar. Daha önce bahsetmiştim. Bir daha söyleyelim. Heyecanlı olduğum için sürekli aklıma geliyor. İnşallah gelir gelmez onun da paylaşımını yapacağım sizlere, kutu açılımını. Uzattın hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.